Merhabalar. Şimdi sizlere Philips Airfryer X Large Essential üç bin serisi X Large, X Large'ı tanıtacağım. E, Large var, X Large var, bir de X X Large var. Bu X Large özelliklerinden birazdan bahsedeceğim. Kutusu bu şekilde gördüğünüz gibi. Philips marka. <clears throat> Airfryer dediğimiz işte hava ile kızartma dediğimiz sistem nasıl çalıştığını anlatıyor. Isıtma sisteminin bu şekilde. E, kutusunu açalım. Bir kullanım kılavuzumuz çıkıyor burada. <clears throat> Kullanım kılavuzu. Daha üstünde bir kutumuz var. Bunu açıyoruz. Sonrasında da kablosu ve e, kılıfı var. Kılıftan çıkarmanız gerekiyor. Bu şekilde alıyoruz ve çıkartıyoruz. Evet, bu şekilde koyuyoruz tezgahımıza. Bu şekilde koruma kılıfı var. Bu da bantlamışlar onu. Bu da bantı çıkartalım şuradan. Evet. Gördüğünüz gibi siyah bir renk. Burada yapıştırmışlar. Alalım yapışkanları açılmasın diye. Evet, Philips marka siyah renk, gerçekten güzel bir siyah. Piyano black dedikleri bir renk oluyor bu. Şu bantları çıkartalım. Çok biraz kaldı. Onu da şuradan hemen halledelim. Evet, bantları temizledik. Evet, karşınızda Airfryer'ımız bu şekilde. Airfryer'ımız bu şekilde karşınızda. Evet, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi camı da var. Ee, altı nokta iki kapasitesi var bu cihazın. Diğer X X Large'ın yedi nokta bir olması gerekiyor, öyle biliyorum. Yaklaşık aralarında bir litre gibi bir kapasite farkı var. Bu beş buçuk kilogram ağırlığında. Diğeri ise yedi sekiz kilogram ağırlığında, daha ağır. Yemek yapma kapasitesi de var. bir nokta iki kilogram yemek yapma kapasitesi var. Yani üç kişilik bir aile için muhteşem, ideal. Hatta dört kişiyi bile e, gö-, e, idare edebilecek seviyede. X X Large seviyesi daha büyük aileler için. Aslında bu bile e, büyük bir yer kaplıyor. Gördüğünüz gibi yan tarafta Vestel'in e, hamur e, makinesi var burada, şeyi, mutfak robotu. Onun kadar var neredeyse. Aynı ebatta neredeyse. E, büyük bir cihaz gördüğünüz gibi. Şimdi cihazımızı şöyle tanıtalım. Burada işte haznesi bu şekilde, kızartma yaptığımız hazne. Şöyle aç çıkaracağım. Burada bir düğmesi var şeffaf. Bunu ileri itekliyorsunuz. Şuna basıyorsunuz.
Ve böyle geliyor. İşte şöyle tanıtayım size. Teflon, teflon kaplama. Muhtemelen e, yağ tutmayan, yapışmayan bir teflon kaplama yapılmış. Alt kısmı işte burası, görüyorsunuz alt kısmı. Bu kısımda da e, gördüğünüz gibi yağımız birikiyor. Bu ikisi de e, bulaşık makinesine giriyor. Bulaşık makinesinde yıkanıyor. Bu şekilde alt kısmını da göstereyim size. Ve tekrar buraya yerleştiriyoruz. Kapağı geriye çekiyoruz. Gördüğünüz gibi alt kısım bu şekilde. İç kısım. Şöyle bakıyoruz. Şimdi birazdan çalıştıracağız. Ee, ve ayar nasıl yapılıyor onlara bakacağız. Tekrar cihazımızı takıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi cihazımızı bir fişe takalım. Öncelikle. Evet. Cihazımız çalıştı. Gördüğünüz gibi üst kısım var. Üst kısımda bunun düğmesi, açma kapama düğmesi. Beraber açalım bunu. Açtık düğmemizi. Gördüğünüz gibi seçenekler burada mevcut arkadaşlar. yüz seksen derece diyor. Sıcaklık işte bir dakika gibi ayarlar var. Şu ayarlara bastıkça hangisinde pişirmek istediğimizi ayarlıyoruz. Bunları kullanım kılavuzunda anlatıyor. Ayrıca Philips'in Airfryer uygulaması var. App'i var telefonlarda, Google Play'de veya App Store'da. Buradan da her türlü ayarınızı yapabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi tavuk kızartma, sebze kızartma, tavuk. Öncelikle ilk başta dondurulmuş gıda. Şöyle tanıtayım ben size hızlıca. Şöyle ilk başta dondurulmuş gıda, yani dondurum, dondurulmuş ürünleri çıkardığınız, deep freeze'den çıkardığınız ürünleri attığınız zaman yüz seksen dakika diyor, otuz sekiz dakika, yüz seksen derece otuz sekiz dakika diyor. Bir sonraki kızartmalar var. Sebze, et ürünleri, kırmızı et ürünü. Kırmızı et ürünü olsa gerek bu. kırk beş dakika diyor. yüz seksen derece diyor. Sonrasında tavuk diyor. yüz seksen derece diyor. yirmi yedi dakika. Sonrasında e, kızartma dediğimiz iki yüz derece yirmi beş dakika. Balık diyor. Yine balığa bakıyoruz iki yüz derece. O da yirmi beş dakika diyor. Kek, börek diyor. İşte yüz altmış derece diyor. Bir ayar daha var. Onu bilemedim. yirmi üç dakika yüz seksen derece diyor. Bu da hani sıcak kalmasını sağlıyor. otuz dakika boyunca seksen derecede. Hani yemeğinizi beklet, yani sıcak kalmasını istediği zaman koyuyorsunuz içine ve sıcak bir şekilde muhafaza ediyor bu şekilde. Tabii siz buradan süre ve dakika ayarlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şurada da ışığı var. Işığını açtık bakın. Gördüğünüz gibi pişerken içini görebiliyorsunuz çalıştırdığı zaman. Şöyle bir ayarda bir çalıştıralım mesela boşken. Mesela getiriyorum şimdi.
İşte tekrar geldim. Şu yüz seksen derece kırk beş dakika diyor. Mesela, e, bunu ayarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buradan istediğiniz gibi, gördüğünüz gibi ayarlayabilirsiniz. on altı dakikada çalıştırıyorum. Bu arada ben şey yapacağım. Boş ayar yapacağım. Şöyle bir dakika çalıştıracağım. Sıcaklığı da yüz yirmi derece yapacağım. Dakikayı da iki dakika yapacağım. Şöyle. Işığı çalışıyor. Şurada play butonu var. Bastığım zaman çalışmaya başlıyor. Şöyle sesini de duyalım. Boş çalışıyor şu anda. Biraz sesi var. Hani ultra sessiz değil. Hani sessiz de denebilir. Çok sessiz bir cihaz değil. Fan sesi geliyor. Arka tarafta fan çalışıyor. Evet, fan şurada. Arka tarafı pişirirken kapatmamaya özen gösterin şu kısmı. Açık kalmasına özen gösterin. Çünkü bu kanalın kapanmaması gerekiyor. Şu anda yüz yirmi derecede iki dakika başladı. Bu şekilde gidiyor. Işığı pişerken kapatabiliyorsunuz. Tekrar buradan açabiliyorsunuz. Şu an sıcak havayla pişiriyor. Pişirmeyi bu şekilde yapıyor. Durdur düğmesine basarsanız durduruyor ve hani bu sırada, e, şöyle yemeğinizi çıkartıp şöyle bir karıştırabilirsiniz. Hani alt üst yapabilirsiniz. Bu arada bunları pişirirken şurada, şurada şey var. O butonu da göstereyim. Bu arada ısınmış, elimi değmiyorum. Bayağı ısınmış. Ee, burada, e, maksimum boyut var. Maksimum yani koyacağınız ürünü koyacağınız gösterge var. Orayı geçmemeye özen gösterin ve bayağı sıcak. Yani şu anda inanılmaz şekilde bir sıcak olmuş. Daha bir dakika olmadı. Devam ettiriyorum tekrar. Özellikleri bu şekilde. iki bin watt'ta çalışıyor. Ee, X X Large iki bin iki yüz elli watt'ta yani elektrik gücü olarak. Hani anlatacaklarım bunlar. Cihazımız bu şekilde. İşte gördüğünüz gibi geriye sayım son altmış elli dokuz diye yapıyor. Son geri sayımını yapıyor ve uyarısını verecek birazdan. Sizle beraber bununla bir de patates kızartacağım. Hani patates kızartma önemli. Az yağ ile, e, hava, hava ısıtarak yaptığı bir ürün. Sebzelerimizi bu şekilde pişiriyor. Güzel bir cihaz. Tavsiye ederim. Pratik yani. Hani kullanımı kolay. Özellikle hızlı, hızlı ve, e, güzel bir yemek pişiriyor. Az yağ ile. Normal artık tava, tavada kızartma derdine son. Yani mutfağın batmasına son. Kesinlikle bu şekilde pişirmek daha iyi.
Daha güzel. Ebat olarak bence gerçekten diğerlerine de baktık mağazada. Bu ebat gerçekten en iyisi, en idealiymiş. Gerçekten daha büyüğü hani beş altı kişilik aileler için belki daha idealdir ama işte bitince de end yazısı çıkıyor ve alarmı çalıyor bittiğine dair. Bu şekilde uyarıyı verdi. Basıyoruz ekrana. Ekranda bir şey çıkmıyor. Bitti ama şu an fan çalışıyor herhalde. Tuşa basalım, kapatma tuşuna ve kapandı. Tekrar açalım ve bu şekilde açıldı. Kapatma tuşuna basınca kapandı arkadaşlar. Bu şekilde şöyle açalım bakalım nasıl. Şu an oo, bayağı sıcak. Oo, el değmiyor. yüz yirmi derece iki dakikada getirmiş muhtemelen. Oldukça sıcak. Haznesi de gördüğünüz gibi.